Saldırdı. İddiaya göre bu adam madde bağımlısıydı. Bilinmeyen bir nedenle Sümer Meydanı'nda bulunan Atatürk heykeline çıktı. Yapılan saygısızlığı gören vatandaşlar önce ikna edip indirmeye çalıştı. Ardından heykele tırmanıp yanına gittiler. Direnince zorla aşağı indirmek zorunda kaldılar. Öfkeli kalabalık linç girişiminde bulununca devreye polis girdi. Şüpheli olay yerinden uzaklaştırıldı. Polis saldırganı kelepçeleyip ekip otosuna bindirdi.
Geç lan içeri. Geç.
Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen saldırganın sorgusu sürüyor.
Hadi.
İkinci provokasyonun adresi Tekirdağ Çorlu'ydu. Kimliği belirsiz bir kadın elindeki baltayla gelip utanmadan sıkılmadan Atatürk'ün heykeline saldırdı.
Hadi.
Çevreden tepkiler yükselince bir yazı bıraktı. Baltasını saklayıp uzaklaştı.
Hadi.
Polis şimdi kimliği belirsiz bu provokatörün peşinde.
Üşüttüysen maske tedavi gör. Hadi hadi hadi.
Son günlerde bu tarz provokasyonlar çok arttı farkındaysanız. Buna dikkat etmek için bir iki not düşelim. Hiç düşündünüz mü neden hep birileri iki Mustafa'yı karşı karşıya getirmek çabasında? Oysa biz Türk milleti olarak iki Mustafa'yı da çok seviyoruz. Biri Peygamberimiz Muhammed Mustafa, diğeri Mustafa Kemal Atatürk. Biri Allah'a kulluk etmemizi emretti, diğeri kula kul olmamayı öğretti. Bu iki büyük insanı aynı anda saymak böylelerine zor geliyor olabilir ama böylelerini de biz saymıyoruz zaten.